Arkadaşlar bugün konseptimiz bir yemek, 5 düello. Mehmet Şef şimdi size yemeği açıklayacak. Yukarıya bakmıyorsunuz. Her zaman olduğu gibi yine kaybeden takımla, kırmızı takımla başlayacağız. Düelloyu kaybeden takımla. Arkadan öne doğru sen ilk yarışmacını söyleyeceksin. Daha sonra kaptan Beyza söyleyecek. Daha sonra sıra Beyza'da olacak. O şekilde gidecek. Önce lütfen dikkatle hepiniz konsepti dinleyin. Aynı soruları 20 kere sormayın. Çünkü artık ilk ondasınız. Yavaş yavaş bize soru sormak değil, bizim size soru soracağımız günlere geliyoruz.
Bugünkü yemeğimiz bir usul. Usulle alakalı bir yemek veriyoruz. Her zaman diyorduk ya size. Usul vardır, usul vardır, usul vardır. Bugünkü usulümüzün adı kapama. Ama bu usullerden çok usulümüz var böyle bizim. Marulla yapılan kapama var, sebzeyle yapılan kapama var. Bugün sizden isteyeceğimiz usuldeki yemek güveç kapama. Sizlere ana ürünleri verdik. Kuzu kaburgayı verdik, kuzu kolu verdik, dana antrikotu verdik, kuyruk yağı ve gömlek yağı verdik. Bu ana ürünleri biz size verdik. Markete gideceksiniz. Bir kapama güveç yapacaksınız. Bugünkü kapama güvecin özelliği şu. Güvecin içinde etleri pişireceksiniz. Üzerine bir hamur kaplayacaksınız. Kapladıktan sonra bu hamuru bir daha açma şansınız yok.
Fırına atacaklar.
Fırına atacaksınız. Kapama güveci kapıyoruz.
Fırın veya herhangi isterlerse değil mi şef ya mecburiyetli bir fırın yok yani.
Nasıl?
Mecburiyetli bir fırın yöntemi yok yani. İstediği yapabilirler.
Yani ama pişmez canım fırına atmazlarsa üzerinde şey olduğu için.
Dolayısıyla biz güvecin içinde ve kapalı olarak istiyoruz bunu. Kapama dememizin amacı o.
Burada atacağız.
Evet, burada açacağız. Hamurları kapadıktan sonra güvecin altını, üstünü bir daha açamıyorsunuz. Ona göre fırınınızı ve dakikanızı ayarlayacaksınız. Yanında da o hamuru açtıktan sonra güveci yemek için güzel bir tırnak pide istiyoruz. Şu ana ürünler hariç markete gidip istediğiniz ürünü alabilirsiniz. İstediğiniz sebzelerle, ürünlerle bize harika bir güveç yapabilirsiniz.
Etli yapmak zorundalar mı şefim? Mesela sebze güveci yapabilirler mi?
Yapabilirler.
İsteyen yapabilir diyorsunuz.
İsteyen yapabilir. Biz ana ürünleri, proteinleri oraya koyduk ama gider adam der ki tavuk alabilir.
Mesela tavuk falan alabilirler mi? Tavuklu, tamam.
İstediği güveci yapabilirler.
Biz daha çok en çok klasik güveç malzemelerini koyduk.
Aynen. Bizim burada peşinde olduğumuz şey usul, yani bir kapama güveç.
Çok güzel. Tırnak pide için de malzemeler verildi. Tırnak pide için de malzemeleriniz var tezgahta. Tüm yarışmacılar için. Yani almanız gereken güvecinizin içeriğine koyacağınız sebzeleriniz. Farklı bir protein istiyorsanız oho. İşte salçanız ne koymak istiyorsanız onları seçeceksiniz. Bununla tabii siz değil yarışmacılar seçecek. Herkes kendi güvecini istediği gibi yapacak. Önemli olan üstünün hamurla kapanması. Başka türlü bir kapanma istemiyoruz. Ve o hamurun da burada açılacak olması.
Aynen öyle.
Evet, o zaman Beyza avantaj kazandığı için Şirin'den başlıyoruz.
Tabii.
Buyurun.
Arkaya bakmıyorsunuz, siz de arkadan ben ben falan diye ses çıkarmıyorsunuz. Kaptanlar belirliyor bugünkü düellolarımızı.
En arkaya ben Erim'i koyuyorum.
Erim geliyor en arkaya. Erim'in karşısına kimi koyuyorsun? Beyza.
Ben Erim'in karşısına Emre'yi koyuyorum.
Emre ve Erim yarışacaklar. E'ler düellosu. Evet, Erim ve Emre, daha önce düellonuz var mı?
Yok şef, ilk düellomuz.
Güveçle aranız nasıl Erim?
Güzel şefim, geçtiğimiz hafta ödül oyununda biliyorsunuz ki güveç yapıp ikinci olmuştum. Bu sefer de kendime güveniyorum, el lezzetime güveniyorum. Umarım bugün kazanan ben olacağım.
Emre?
Benim de gayet iyi şefim. Ben yani böyle biz sobanın üzerinde çok güveç yapmışlığım vardır yani.
Ha.
Evet.
Bu arada tabii şu açıdan da enteresan bir düello. Fatih Şef'in çırağıyla Maksut Şef'in çırağı yarışıyor.
Evet, kapışma.
<laughs> İki yakın dostumuz, Türk mutfağının da en önemli iki şeflerinin çırakları bir yandan da yarışıyorlar. Bakalım kimin mutfağı kazanacak?
Bakalım.
O da enteresan olacak.
Buyurun Beyza, sırada sende var. Kim seçmek istiyorsun?
Dördüncü sıraya ben Onur'u koyuyorum.
Onur'u.
Onur diyor dördüncü sıraya, orada bekliyorsun Onur.
Haydi Onur.
Şirin, bu yıldızın karşısına kimi koyuyorsun?
Ben Onur'un karşısına Kaan'ı koyuyorum.
Kaan!
Geç kardeşim geç.
Güveç kapama.
Onur, sen her zaman birini bekliyorsun karşına. Bugün kimi bekliyordun?
Kaan'ı bekliyordum şefim.
Doğru söyle.
Cidden. Arkada söyledim. Emre de şahidim olsun. Kaan'la...
Özellikle Kaan'ı inşallah bana verirler dedi yani.
Sizi daha önce düello var mı?
Çok.
Var var, nasıl yok?
Çok çok dedim ben de aşırı.
Neden Kaan istedin ki?
Şefim hem enerjisini seviyorum. Hem böyle gülüyorum ben Kaan'ın yanımda olunca. Mutlu oluyorum. Daha böyle mutluluğumu yemeğe yansıtabiliyorum.
Peki Kaan, bir dünya yıldızına karşı yarışıyor olmak sana bir heyecan veriyor mu?
Ya,
Star.
Takıma son seçil, sonra gel istatistik birincisiyle oyna. Bu ne ya?
Kaan abi.
Hayırdır, hayırdır.
Güzel aslında.
Hayırdır.
Kaan abi.
Güzel.
İkiniz de ilk ondasınız abi.
Yok be, dalga geçiyorum. Yok yok şefim, işin şeyi o. Goy goyu tabii ki de dalgası da. Yok, ben kapama severim, yaparım da. Annem genelde tavuk kapama yapardı evde.
Şimdi bakalım tavuk mu yapsam, et mi yapsam? Hani daha önce yapıp yediğim, hatta bizde pilavlı falan da yapılır. Olur değil mi şefim pilavlı olan?
Tamamen size bırakıyoruz nasıl yapacağınızı.
İyi, tamam.
Bizim için kriter şudur. Üstü hamurla kapanacak
kapalı olsun.
Evet.
ve burada açılacak. Onun haricinde
Tavuk kapama bizde pilavla yapılıyordu.
Siz nasıl istiyorsanız yapın. Biz ona karışmayız artık.
Tamamdır şefim, yaptık.
Evet, ilk seçimi Şirin yapmıştı. İkinciyi Beyza yaptı. Şimdi sıra yineden Şirin'de.
Şefim ben kendimi koymak istiyorum.
Kendini tam ortaya koyuyorsun.
Onu unuttum ben ya.
Pozisyon olarak da kaptan için iyi bir pozisyon. Hem öne hem arkaya destek olabilir. Bakalım Şirin'in karşısına Beyza kendini koyacak mı yoksa yukarıdan başka birini mi indirecek?
Yok şefim, tabii ki de kendimi koyacağım.
Tabii ki de kendini koyacak.
Kaptan düellosu!
Nasılsa Şirin'i dün düelloda alt ettim diyorsun. Ne olacak? Kolay lokma. Yine alt ederim diyorsun değil mi?
Hayır şefim. <laughs> Hayır şefim, hiç belli olmaz. Şirin eli acayip lezzetli. Yani hayırlısı olsun.
Güveç yaptın mı?
Yaptım şefim.
Bu tarz güveç yaptın mı?
Annem genellikle basit tavuklu, patatesli falan yapar.
Kapama yaparlar mı sizde de?
Biz evet yaparlar. Biz şeyde odunda, yani odun ateşinde pişiriyoruz direkt.
Çok güzel.
Közde.
Keşke öyle bir imkanımız olsa da.
Şey mesela bunlar
4-5 saat pişirebilsek.
Şirinlerde var mı bilmiyorum da mesela şehriyeli kapama da yapıyor musunuz?
Kapama var bizde şefim. Öyle güveçle yaptığımız abguşt falan var biliyorsunuz, güveç onlarda.